Hatay'da yaşayan sosyal medya fenomeni Abdullah Gencer, takipçi sayısının beş yüz binin üzerine çıkmasını vatandaşlara künefe dağıtarak kutladı. Gencer'in künefe ikramı vatandaşlar tarafından takdirle karşılandı.
Nuri diğer tepsileri de bassaydın.
Antakya ilçesinde yaşayan ve sosyal medyada binlerce takipçisi bulunan Abdullah Gencer, depremin yıktığı memleketinde çektiği görüntüler ve yaptığı paylaşımlarla hemşerilerine moral oluyor. Tebessüm ettiren görüntüleriyle Türkiye'nin birçok noktasından takipçisi bulunan Gencer, sosyal medyada beş yüz bin takipçinin üzerine çıktı. Sosyal medya fenomeni Gencer, beş yüz bin takipçinin üzerine çıktığı için künefe ustası Nuri İmren tarafından özenle hazırlanan Hatay'ın tescilli lezzetini vatandaşlara ücretsiz olarak dağıttı. Kent Meydanı Köprübaşı mevkiinde iki yüz elli porsiyon künefeyi vatandaşlara dağıtan Gencer, davranışıyla takdir topladı ve memnuniyetle karşılandı.
Her bir tepsiden kaç tane çıkıyor?
iki yüz yirmi porsiyon var şu anda.
Her tepsiden kaç tane çıkıyor?
Tam vermiyor.
beş yüz yedi bin. Ama e, bot takipçi değil. Orijinal, organik takipçi. iki yüz elli porsiyon dağıttık. İnsanların tepkileri zaten bilen biliyor. Ben dünden duyurusunu yapmıştım. Dağıtacağımızı söylemiştim. Ee, insanlar burada toplanmıştı. Yoldan geçen arabaları falan durdurup onlara ikram ettik. E, Hatay'ımızın neyi meşhurdur? Künefesi meşhurdur. Biz de künefeden yola çıktık.
Şerefine.
Buyurun. Buyurun, evet alabilirsiniz. Ver abi, ver dağıt abine.
Gel gel abi gel. Adam arabayı söndürdü. Olmayan şerefine.
Abi içimizde ölenlerin olmayan şerefine dağıtıyoruz.
Allah kabul etsin. Gel gel bu tarafa gel dayı. İçimizde ölenlerin olmayan şerefine. Geç bu tarafa beni. Haydi devam et. Dayı. Haydi arabayı çalıştıramıyor dayı. İkimiz de.